İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu metro hattındaki internet hizmetini test etmek için metroda seyahat etti ve metrodan canlı yayın yaptı.
Başkanım.
Naklen gidiyor değil mi şu anda?
Evet, buyurunuz. Hı hı.
Evet, nereden? Şu anda Taksim'den Şişhane Haliç Vezneciler istikametine gidiyor. Buyur abi. Ben de denemek istedim açıkçası. Çok mesajınızı alıyorum metrodan. Malum artık internetimiz var. Metrodan haberleşmek tabii değerli, önemli. İnsanların haberleşemediği hiçbir yer kalmamalı şehirlerde sürdürülebilirlik açısından. Ben de bu keyfi tatmak istedim. Bugün Taksim'den Veznecilere, oradan işimi halledip tekrar Vezneciler'den evime de metro ile gideceğim. Hayırlı olsun. Çok keyifli. Umarım güzel anılarınız ve güzel mesajlarınızı metrodan yollarsınız. Ve tabii sadece dediğim gibi metro değil, Wi-Fi hizmetiyle İstanbul'un birçok yerinde özellikle öğrencilerimize, gençlere imkanlar sunmaya devam.